Sayın seyirciler, Çiğli Fen Lisesi ve diğer yerlerde olanlar, DemirBaşkan YouTube kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Çeyrek final maçlarının artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dördüncü maç, yani karşılaşmada on iki C, on iki A yer alacak. Bu maçla birlikte çeyrek final maçlarını artık bitiriyoruz. Haftaya eğer plan programda bir aksama meydana gelmezse pazartesi ve salı yarı final maçları oynanacaktır. Oo, Mücahit Yavuz'dan güzel bir şut mu? Ama hayır. Serbest bırakıyor gibi. Güzel bir deneme geliyor. Olsun. İyi bir isabet. Ama güzel bir kurtarış Apo'dan. Bakalım. Maç acaba konuşalım. Hocam ben şu an sahayı çekiyorum. Isınmadalar. Maç başladığı anda kayıt da yani devam edecek. Şu an devam ediyor. Son hazırlıklar devam ediyor. Kaleler arasında güzel şut denemeleri yaşanıyor. Taraftar kısmında hala birazcık daha sessizlik söz konusu. Mücahit hocamızla beraber arkadaşlar duruyor. Kenarda bazı gençler oturuyor. Ayrıca dünkü çeyrek final maçı hakkında birazcık açıklama da yapacağım. Evet, belki de bazı noktalarda hakkınız yenmiş olabilir gençler. Bazı noktalarda sahip olduğunuz hakkı da yani savunmanıza rağmen ihmal etmiş de olabilirler ama yapacak bir şey yok yani. Olabildiğince adil bir şekilde oynamaya çalışıyoruz. Kanıt olarak zaten tek cihaz olarak ben, ben kayıt yapıyorum. Yani onda da zaten belli bir açıyla çekebiliyorum. Hani bildiğiniz üzere yani şu aşağıları ya da işte tam sağ olarak da çekemiyorum. Ya elimden geldiğince bütün pozisyonları size göstermeye çalışacağım gençler. Ö- önceki yıllardan Kamil abi hatırlayanlar bilir yani. Kamil abi hani nasıl çekim yaptı şimdi, yani ne kadar kötü olduğunu zaten anlatmayacağım da. Ya, o da mesela elinden geldiğince çekiyordu ama hani. Her ne kadar ekipmanları benimkine kıyasla daha vasat olsa da yani onun da en azından elinde bir kanıt vardı yani. Hani onun sayesinde şu anda bu tip böyle arşiv bulabiliyoruz yani Ç F L yirmi beş maçları için. Güzel konuşmalar sürüyor. Saatimiz on iki yedi geçiyor. Az sonra maçımız başlayacaktır. Karşıda arkadaşlar oturuyor.
Scoreboard ve atılan gollere sayım yapmaları için. Evet, Bengin hocamız da duruyor. Bengin hocanın olmasını seviyoruz. Hatta Nihat hocamızdan da güzel bir Bengin Hoca ile beraber DemirBaşkan olarak bir podcast yapmamı istedi. Yani güzel bir fikir. Bengin Hoca ile bunu konuşacağım. Eğer sizden de yoğun istekler gelirse tabii ki de neden olmasın. Gerekli ekipmanlarımı da alıp güzel bir ortam oluşturup beraber Bengin Hoca'yla hafif tatlı ve keyifli bir konuşma gerçekleştirebiliriz. Sorularınız varsa onları da almak isterim. Bengin Hoca'ya yönelteceğim şekilde. Evet. on iki yanlış olmasın on iki C tarafında, evet. on iki C tarafında davul ve o tip böyle destek amaçlı güzel araç gereçler toparlanmış durumda. Sol tarafta on iki C, sağ tarafta on iki A yer alıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sağ olun canlarım. Yazık oldu gençler orada. Neyse. Maçımıza devam ediyoruz. İki takım da karşılaşmaya gelmeleri için çağrı veriliyor. Hakemimiz Boran. Mücahit Yavuz'dan tepki geliyor. Bengin Hoca da araya giriyor. <laughs> Ufak tefek direktifler verdiler muhtemelen. Şimdi düdükle beraber maç başlıyor. İyi seyirler. Şu kenarları da bir güzel gösterebilsem. Oo, burada tiz hamleler.
Apo Kenarlar güzel bir kafa kontrol. Bu Apo'da aman aman Apo düşüyor. Faul yazılıyor. Pek bir şey yok. Devam ediliyor. Tabii on iki C ile on iki A tarafının formaları birbirine gerçekten çok benziyorlar. Şimdi fark ettim. Yani oyuncuları da biraz anlamak zor olacak. Ama şöyle söyleyeyim. Recep Boleli, Salman, Doruk Öner ve e, Berat Arcı Selami şeyde, on iki C'de. Diğer oyuncular on iki A'da yer alıyor. Yoğun destekler geliyor on iki C tarafından. Ama hala on iki A tarafında çok güzel bir taraf var göremiyoruz. İlerleyen dakikalarda belki de onlar da gelecektir. Bir şey mi yaşanıyor? Son kararlar geliyor. Oo evet. Bu güzel. Dediğim gibi formaları birbirine çok benzediklerinden on iki C tarafından yeşil yeleklerini giymesi daha güzel olacaktır. Daha iyi seçilebilmesi için. Evet, şimdi oyuncular yeşil formalarını giydikten sonra evet maç kaldığı yerden devam ediyor. Bu maç ağrısı veriliyor ama pek de kolay değil oradaki açıyı görmek. Özellikle on ikilerin yoğunlukta bulunduğu bir taraftar kısmı görüyoruz. Yani on birler tabii geziye gittiler. Hem de o iki tane on ikinin kapışmasını görmek daha da fazla heyecan veriyor insana.
Ama ıskalıyorlar. Hala isabet yok. Güzel deneme. On iki A'da. Seyirci tarafına geliyor top. Devam ediyor maç. on iki A'da. El çağrısı veriyor galiba. Penaltı zannediyor. Aa, hayır. Oluyor, duvar galiba. Düzeltiyorum. Güzel bir gol geliyor. Şans Salman. Durumu bir sıfıra getiriyor. Tribünlerden çok güzel bir üçlü geliyor. Sonra daha sert oynayan bir on iki A tarafı görüyoruz. Ama gol yok. Resmen kalecinin filelerle aldığı noktada golü bulamıyorlar.
Ama sonunda golü buluyorlar. on iki A durumu bir bire getiriyor. on iki A tarafından da biraz başarılı olmayan ama yine de kayda değer bir üçlü geliyor. Mücahit Yavuz hocamız mutlu. Takımda seviniyor. Pardon, çok pardon. Çok pardon. Aa, Mücahit Hoca'dan karşılık geliyor. Tepkiler yağıyor. Sert ve çetin bir maç geçecek gibi duruyor. Sert dokunuş Alp'ten. Bravo Alp.
Hadi beyler on iki çevirek ya.
on iki C tezahürat geliyor sol taraftan. Sağ taraftan yuvalamalar yükseliyor. Evet. Destekler geliyor. Top direkten dönüyor. Gol yok. Durum bir bir. Ortalamadan çok güzel hamleler geliyor ama pek el vermiyor. on iki C'de.
Şu an on iki C tarafı pek çok kez deniyor. Bir gol daha bulabilmek için. Çünkü şu an önemli olan farkla öne geçebilmek. Oo, artık alabilir. O anda Selami düşüyor. Selo yerlerde. Çok sırada kalça kontrol ediyor. Berat Aydın'dan. Tamam. Orada ne oluyor? Oo, çok kötü bir pozisyonu Çağan Sağlam kaçırıyor. Taç pozisyonu da değiştiriliyor. Orçun. Güzel bir orta geliyor. Evet. Orada bir vücuttan temas geliyor. Top on iki A'da. Oo, güzel bir bitiriş. Çağan Sağlam'dan ikinci gol geliyor on iki C tarafında. Gol hala sağlam daha geliyor. O sırada ilk yarı biter. Taraf değişikliği yaşanıyor. Şimdi taraftar kısmını gösterme vakti. Sol tarafta on iki C'nin attığı golle beraber çok sevinçli ve gururlu bir on iki C tarafı. Birazcık da sinirli bir Mücahit Hoca görüyoruz. Sağ tarafta ise daha çok dertli, tartışma yaratan V A R kayıtlarına. O zaman kaydı durduruyoruz. Evet sayın seyirciler, V A R kayıtlarından dönüyoruz. Düdükle beraber ikinci yarıda başlıyor. Evet, orada pozisyon incelendi. Ortadan orada bir el temastan dolayı ilk golün evet geçerli hala korunuyor.
Yani biraz tartışma da yaşandı Nihat Hoca ile seyirciler arasında. Maçta bir gerilim noktaya ulaşacak. Olabildiğince dikkatli bir şekilde çekimlerimi devam ettirmem gerekiyor. Yoksa çok büyük sorunlar yaratabiliriz. Ya tabii şimdi Nihat Hoca'nın da orada maç süreleri hakkında belirtti de doğru yani. Hani yirmi yirmi dakikalık zaten şu öğle teneffüsünde maç oynamaya çalışıyorlar. Yani onda da hani en azından yani güzel bir kaliteli bir şekilde oynasınlar. Ve o sırada Berat Aydın'dan üçüncü gol daha geliyor. Durumu üç bire getiriyorlar ama Doruk Odaner'den güzel bir şüphe geliyor. Taraftar topluyorlar. Yuvalamalar pek yükselmiyor gibi. Ve de hala scoreboard tarafını düzelttirmediler. Scoreboard'da değişiklik yapılması isteniyor. Evet. on iki C taraftan bir gol daha geliyor. Recep'ten güzel bir gol daha geliyor. Evet, dört bir yapılması isteniyor. Ama yapılan taraf doğru değil. Ters döndürmeleri gerekiyor. Evet. Scoreboard ayarlanıyor. Evet, şimdi istenildiği gibi oldu. Devam ediyor. Evet. Recep Boleli'ye güzel bir üçlü geliyor Doruk Öner'den. Pozisyon devam ediyor. O yüzden gösteremiyorum. Çok sağlam sesler yükseliyor. on iki C tarafından. on iki A tarafı uyuyor. Resmen herhangi bir ses yok. Alan tarafının şutu yetişiyor ama tabii çok uzakta olan dolayı isabet yok. Bir, bir türlü anlaşamıyor. Evet. Taraftar kısmıyla scoreboardçular tarafı. Keşke zamanla takip edebilseler ya. Aralarında tabii konuşuyorlar biraz. Uykucular. Sağ olun. Evet öyle. O şans sağlam. Sen bir şey diyorsun. Evet, Berat Aydın yetişiyor ama olmuyor. Gol on iki adamı.
Oo, sert bir pozisyon yaşanıyor. Ufak bir faul. En azından pek bir sorun yok. Şans Salman'ın serbest vuruşuyla maç devam ediyor. Bu çok fena bir gol geliyor. Can Salman'dan durumu beş bire getiren. Nereden yine çok güzel. Tam yerinde bir şut geliyor. Taraftar kısmını özellikle on iki C'nin beğendim. Hatırlıyorum, üçlü çektirdiğim zamanlar final maçında rakip tarafında on bir E'de yine Doruk Öner vardı. Böyle destekleme kısmında falan yani benim gibi DemirBaşkan tek kafa tutabilecek kişi diyebilirim yani. <laughs> Ulan artık. İlk yarı göndermiş. Evet. Çok ayakta alışıklığı yaşanıyor. Oo, biraz sert hamleler yapmaya çalışıyor. Şutundan pek isabetli olmayan biraz vasat bir şut geliyor. Kaleci Apo. Oo, biraz daha çok güzel bir iş gelebilirdi. Gol değil. Top on iki ağlar. Daha sonrasında maç kayıtları yine birleştireceğim. Arada maalesef ki kaydı sona verip tekrardan başlatmam gerekti. Güzel bir vuruş daha. Çağan Salman, evet, bu yenilerden formuna kavuşuyor tekrardan. Sahalarda. Doruk Öner'den yine çok güzel bir güzel destekler geliyor. Evet, duyuluyor mu? Çağan Salman. Birlikte beraber devam ediyoruz.
Pek başarılı olmadı ama yapacak bir şey yok. Evet. Mücahit hocamız <laughs> taraf değişikliği yapıyor. on iki C tarafına karşı ve gerçekten Mücahit Hoca on iki A tarafından kızıyor. Ne zaman maç izleyeceği zaman rezil oluyor. Ahmet Selami'ye güzel bir üstü geliyor. Evet, Mücahit hocamızın birazcık kalbini kırdı diyebiliriz. Bu şekilde oynayış performansıyla. Recep Aleli aman aman son anda yetişemiyor. <laughs> Ve oralardan bağırışı güldürdü beni. Selo. Top kontrolü. Berat Aydın'a. Berat Aydın oradan ortaya görüyor. Sonra da engelliyor. Sanlar yaşanıyor böyle. Bak on iki A on bir B takımda oynadığı gibi oynasaydı yani belki de daha iyi bir performans gelebilirdi bu maç sonucunda. yedi altı pek hoş bir sonuç değil açıkçası yani. Böyle çok bir gerilim yaşatmadı ikinci yarıda. on iki C çünkü resmen hiç acımadı gibi gözüküyor. Durduruluyor. Galiba kart veriliyor yine. Biraz sert tepkiler veriliyor. Şu an bu arada arasında. Umarım, umarım daha fazla tepkiler sürmez. Tamamdır. Birazcık sinirli bir Çağ Salman görüyoruz. Olayı kontrol altına almaya çalışıyor hakemler. Evet, Çağ Salman'ı sağ dışı ediyorlar. Kırmızı kartla. Şimdi kim girecek? On dört oyuncuları var. Küfür iddiaları mı yaşanıyor? Tekrar edeyim. Kayıtlarda maç içerisinde konuşulan sözler genel olarak duyulamayabilir. O sırada açıklamamı yaparken maç burada biter. on iki C, on iki A altı bir galip geliyor. Evet gençler, çeyrek finallerin de burada sonuna geliyoruz. Artık haftaya pazartesi ve salı artık programda her şey yolunda giderse yarı final maçlarıyla beraber tekrardan sahada birlikte buluşmak dileğiyle. Artık burada kaydı kapatıyorum. Özellikle çok tartışmalı bir maç geçti. Olabildiğince hızlı yüklemeye de çalışacağım. Takipte kalalım lütfen.